Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Libya Başkanlık Konseyi, Libya Ulusal Mütabakat Hükümeti'ne verdiği desteklerden dolayı Türkiye ve Katar'a teşekkür etti. Değerli izleyenler, Libya Başbakanı Faiz El-Sarraç, Başbakan Yardımcısı Ahmet Muaytik ile konsey üyeleri Muhammed Ammari Zayid ve Ahmet Hamza'nın katılımıyla gerçekleştirilen Başkanlık Konseyi toplantısında Türkiye ve Katar'a teşekkür edildi. Ülkede yaşanan krizin ve bölgesel gelişmelerin ele alındığı toplantıda Türkiye ve Katar başta olmak üzere Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru hükümet olan Ulusal Mütabakat Hükümeti'ne destek olan dost ülkelere teşekkür edildi. Öte yandan konseyden yapılan açıklamada Mısır'ın da Libya'da barış ve istikrarı tesis etmede rol oynaması istendi.